Selamlar sevgili YouTube. Bugün sizlerle beraber The Long Dark'ın on beşinci bölümüyle sizlerleyim. Diğer bölümden en son neler olduğunu hatırlıyorsunuz az çok gençler. Seri olarak izliyorsanız. Gece kalkmıştık. Ben orada iki üç bir şeyler yaptım. Siz gece oynamayı şey olmayın diye. Çünkü uyumam gerekiyordu. Uyursam ölürdüm ama. O yüzden ben yayında oynadığım için biraz vakit geçirdim. Bir şeyler yaptım. Şimdi birazcık ilerledik bu kuleden. Buradan geldik. Şimdi şuraya Spence ailesi çiftliğine gidiyoruz. Buradan güzel bir şeyler bulabileceğimi umuyorum. Ummak istiyorum. Kurtlar abi hiç bulaşmadan. Buradan devam. Bize birazcık et ve yakacak lazım. Yakacağımız bir tık var ama etimiz yok. Ee, şimdi ne yapacağız bilmiyorum. Bakalım. Oyun bize ne tarz durumlar yaratacak bu sefer. Vallahi o ağaç kovuğunun içinde iyi hayatta kaldık. Vallahi leş falan bulursak da güzel. Kurt leşi olur. Geyik leşi. Bak orada da kurt var herhalde. Orada ne var? Tam algılayamadım ama var bir şeyler. Bu buz kırılıyor herhalde. Bunun üstüne çıkamıyor mu ben? Ben çıkar. Hmm, Spence ailesi çiftliğine gidiyoruz. Çiftlikte bir şeyler bulabileceğimizden eminim. En kötü bir şeyler parçalarız yani. Hayda, sen ne yaptın? Kaldım ben burada. Kırılıyor. Bunun abi sesi hiç hayra alamet değil. Ne yapacağız? Hadi bakayım, geri döneceğiz şimdi. Aferin oyun sana ya. Bravo, yemin ederim bravo ya. Şuradan geçebilirim herhalde. Açık renkli olanlar, yani tam mavi olanlar donmamış demek. Basarsanız buzlu suyun içine düşüyorsunuz gençler. Kimse düşmek istemez yani. Bak burada düşmeyeceğim. Burası tam donmuş. Biraz sıkıntıya giriyor karakter. Yani hiçbir şey almıyorum üzerime. otuz kilo taşıyabiliriz. otuz sekiz kilo yükümüz var. Şimdi ben bir şeyler alırsam cortlayacağız büyük ihtimalle. Bu sefer karakter koşamayacak ama şu an koşabiliyoruz. Bu bizim için çok büyük bir avantaj. Bak orada bir şeyler var. Ne var merak etmedim değil aslında. Merak ettim. Bakalım. Durum bize ne gösterecek.
Tuvaleti geldi herhalde. Ondan karnı guruluyor olabilir. Oğlum bizi şöyle gitmemiz lazım. Bak böyle geldik, böyle gideceğiz. Buralar kırık yerler. Böyle düz. Dolan başlı gidiyoruz S şeklinde ama oyun böyle oynamamızı istiyor bizim. Öbür türlü sıkıntıya giriyor karakter. Donuyor, ölüyor, suya düşüyor. Bak burası su abi, ıslak. Hmm, buralarda biraz yaşam belirtisi var. Lan keşke şu oyun var ya co-op olsa, multiplayer olsa ya. Lan ne mükemmel olur var ya. Düşünsene oynuyorsun. Bir tane oyuncunun karakteri ölmüş yanlış oynadığı için. Gidip onu lootlayabiliyorsun mesela. Lan mükemmel ya. Ben mi söyleyeyim illa bunları yapmalar için? Mükemmel. Kurt bizi orada bekliyor. Ee, meşalemiz nerede bizim? Ben ona meşale fırlatacağım. Aa bu arada ne oluyor? He, dur bakayım. Bu mızrağı bir kullanalım lan. Vallahi. Köpek öldürdü. Gel. Gel bakayım. Gel bakayım. İlk defa mızrakla köpek öldürüyorum şu an. Gel bakayım oğlum. Oo. Ama stamina var işte. Bak bunu beğendim. O şerefsiz bir daha bu ara buraya gelir bu arada. Biz ne yapıyoruz ya? Bak yaklaşamadı köpek ha. Oğlum biz boşa mermi harcadık. Yarım saattir. Vallahi billahi. Kırılacak diye o kadar korkuyorum ki. Burada kargalar uçuyor. Bir gidelim bakalım ne var. Burası yıkılmış. Vay anasını, mızrağımız var bize bak ya. Ne yapıyoruz ya. Şaka gibi. Oo, ince buz vardı orada. Spence'in çiftliğine geldik. Sıcaklığımız iyi, uykumuz iyi, susuzluğumuz idare eder yarı yarıya. Karnımız da idare eder. Baba aç gez. Aç adam daha iyi çalışır. <laughs> Eski Spence ailesi çiftlik evi. Şurada. Hmm. Tamam gidelim bakalım. Önce şurada bir ölü var. Tam nerede ölmüş o ya? Öyle bir gidelim bakalım. Ha şurada.
Aa geyik. Ay sen ne, ne diyorsun ya? At mı lan o? Geyik geyik. Vallahi geyik. Dolmuş ama. Vallahi baba ver. Topla iki kilo. Az mı iki kilo? Akşam oldu zaten. Derisi kırk dakika. Zaten yemek yiyeceğimiz için sıkıntı yok. Hem zaman geçirelim. Akşam olsun. Deriden bir şeyler yapacağız. Bu bağırsaktan neler yapılıyor onu bilmiyorum. Oo, sis çöktü. Tehlike abi. Şuradan
I can barely walk with this much gear.
kaç kilo oldu ki? Tam on kilo olmuş. kırk kiloyu taşıyamıyor otuzda. Gece gezmesi yok. Gece çok gözükmüyor sizlerde. O yüzden elimden geldiğince gündüz yola çıkmaya çalışıyorum.
I'm gonna need to eat soon.
Yani dur, çiftliğe geldik zaten. Şuradan bir şeyler alalım. Zaten yavaş yürüdüğü için sıkıntı yok. Mızrağımız da var. Ondan sonra köpekler düşünsün. Dur oğlum ya. Aa, mızrağı da tutamıyor bu enayi. Yani çok ağırlık aldık mı sıçtık gençler. Onu da söyleyeyim size yani. Abi sen ciddi misin? Burası mı çiftlik? Şaka yapıyor olmalı herhalde. Burada metali salla. Hayda. Oğlum ben burada nerede yatayım lan? Ben burada yakacak. Aa, çıkış var. Oo. Tamam, yerimizi bulduk. Dur oğlum. Tamam tamam baba. Burada ateşimizi yakıyor. Oy sen ne diyorsun ya? Sen ne diyorsun? Burada geçirdik gecemizi. Güzel. Şunu yakalım. Bir de tav ocağı yani. Oğlum yaksana yavrum evladım ya. Yak babacığım şuraya. yüzde elli beş mi? yüzde yetmiş beş. Vallahi gaz yağını da bitirmemek lazım.
Come on.
Hadi oğlum, kömür var bir sürü, bas şuraya. Bu zaten belirli bir şeyden sonra sınırsız oluyordu ya. Oo.
Why didn't that work?
Oğlum. Çıldırtma beni ya.
Ateşi yakma temel şansı. Bununla yüzde doksan beş. Yok abi. İnat değil mi benimkisi de? yüzde yetmiş beş yakmak zorunda. Her seferinde yüz yirmi, yüzde yirmi beşten bak kaybediyor. Bu da saçmalık yani. Dur bakayım. Bu sefer yaktı herhalde. Vallahi yandı. Nice. Nice. Oh.
Turned out pretty well.
Taş baba ver odunu, ver odunu, ver odunu yansın. Meşale at gitsin ya. Alırız buradan meşale. Tamam. Kaç saat yanacak? on saati var. Hmm. Kömürümüz, iş botu.
I'm not gonna be able to carry this load for much longer.
Birader bir saniye be. Bir saniye. Zaten et var üstünde. O ne, orada bir şey var. Eldiven. Şimdi şu adamı bir giydirelim üstünü güzelce. Bu ne? Yırtık yün bere. Bu daha iyi. Bunu sağ at gitsin. Bunu da hemen giymiş üstüne. At. Don yapacak bir şey yok. Bot. O donmuş. Ama daha sağlam. Eylemler. Onlar dersem. Yok be, at gitsin bunu. Bu daha iyi bak. Bunları at. Bunu o zaman şey yapalım, onaralım. Bu daha iyi çünkü diğerinden. yüzde yüz oldu. Çorap. Akşam olsun, sıkıntı yok. Onar.
I could eat anything.
Tamam birader, yiyeceksin bir dur ya. İş yapıyoruz, benim karnım acıktı diyor. Oram acıktı diyor. Buram acıktı diyor. Buradan ceket var. Oo sen ne diyorsun? Bak işte bu mükemmel oldu. Bunları at. Bunu at. Bunlar çok ağırlık yapıyor boş yere. Çok iyi oldu lan. yüzde seksen beş. Şunu eylemler onaralım.
Akşam olması hiç sıkıntı değil. Easy bizim için daha güzel. Onarılacak başka bir şey. Eylemler, bunu onaramıyorum. Gerekli malzeme kurutulmuş deri lazım.
Dusk, so night can't be far behind.
Şöyle yapacağız o zaman.
Feels like a lot of gear.
Kaç saat kaldı? sekiz saat. Susamış. Buna su yapalım şurada. Sen onu pişir birader. Hmm. Tabii YouTube buraları da izlemek zorundasınız. Ben kesemem yani buraları şimdi. Ne yaptığımı görün. Nasıl hayatta kalıyorum görün. Şimdi şunu ıslak. Abi kuruyor bu arada. Bu daha iyi o zaman ha. Bunu giy. Bunu eylemler topla bak. Gece yarısı oldu. Zaten on saat uyuyacağız. Kuruyor. Sıkıntı yok. Bunu onar. Gene dışarıda. Oğlum şuraya bak ya. Manzaraya bir bak hele. Bu nedir ya?
Need something to eat.
Çok güzel ya. Uyuyacağız birazdan. Şuraya da bakalım. Burada da bir şeyler var mı? Bunları alayım da.
I need some water.
Uyuyacağım gençler, uyuyacağım. Uyuyacağım şimdi birazdan. Bekleyin. Üstünü boşalttık bunun. Tamam. Burada bir şey yok artık.
All this gear is slowing me down.
İçine bir şeyler koyabiliyorum ama gerek yok. Şuna bakmadık. Güzel. Güzel güzel. Burada yok. Burada da var bir şeyler.
What have we here?
Sağla. Oo, nice. Şimdi şurada bir buhar. Su buhar oldu anasını. Suyumuzu içelim. Bunu pişirelim. Kö- Kömürü bastık oğlum. Oo, dur. Uyuyacağım şimdi biraz.
Bunu al. Dur, dur. Burada eti pişirelim. üç saati kalmış. Şimdi basıyoruz gene. on saat yeterli. Burada kurudu mu bu arada kıyafetlerimiz? Mis gibi ya. Oğlum çok güzeliz şu an. Çok iyiyiz. Bunu da onaralım. Ya çorap dikmek ne kadar uzun sürebilir ki? altı saatte uyuduk mu? Tamam mı? Şu an her şeyimiz mükemmel harbiden. Şu an cidden mükemmeliz hani. Bir sürü anahtar bulmuşuz. Bir sürü anahtar var ama. Hadi yatalım. Burada uyuyalım. Kaç saat? sekiz saat, on, yedi saat iyi. Sıcaklık olarak çok iyiyiz. Uyku da iyi. Burada bir su pişirelim hemen. Kara erit pişir. Sonra bir tane daha. Suyumuzu aa, al bunu. Pişir. Bunu pişir. Bitki çayını içtik. Etli fasulyemizi de yiyoruz. Sonra yola çıkıyoruz. O değil, diğer yerde sıçacağız. Öyle de bir dezavantajımız var. Yiyecek başka neyimiz var? Bunu yesin.
Hadi bunu da ye. Aa, şu su var. Tamam mıyız? Şu an tamam olacağız. İçtiğini bir geri koyalım oraya. Çok su içiyor. Şu bir karın erimesini bekliyoruz. Bir de şeyi bekliyoruz yani. Bunu aldım. üç saati var. Buradan meşaleyi alalım. Meşalemizin ömrü de var. Yola çıktık. Kulemiz bu tarafta. Orayı geri yakarız. Kaç kilomuz var? otuz dokuz kilo. Bunu azaltmamız lazım. Bunu bir tık azaltmamız lazım. Buraya geri dönerim ben bu arada. Buraya geri döneriz gençler. Başka hiçbir şey almayacağım. Çanta boş. Ne atabiliriz? Bunu at gitsin. Atacağımız başka bir şey yok ya. Şuradan gitmemiz lazım. Şuradan döneceğiz. Burada bir yerde herhalde göremedim ama. Esinti de geçti. Tamam, sıcacık gideriz. Burada sanki bir şeyin ölüsünü gördüm ama yanlış görmüşüm. Meşaleyi yakarsam canımız da full bu arada. İsteyen saldırsın yani. Bu arada nacağımızı da bilememiz lazım. O nacak bilenecek. Bu elektrik direklerinin dibinde vallahi şey oluyor ya. Abi bu nasıl bir şeysin ya? Görmek istemiyorum. Kapattırmıyor da bana. Elektrik direklerinin dibinde. Oo, yıkılmış orası ha.
Yıkılmış şu. Hmm. Acep. Ha, kaydı aldı otomatik. Yakacak çok şey var burada. Vakit geçirebiliriz ama kalacak yer yok. Sanki şuralarda böyle mağara varmış gibi. Bak şurası çok mağaraya benziyor. Bir şey diyeyim mi? Orası ayının mağarası olabilir mi ya? Mağara ha ora. Vallahi mağara. Ananı avradını satayım.
Holy shit. Okay, this time I'm ready for you. Come on, you big bastard.
Bırak hazır bebeğim. Ah! Geber pislik. Biliyordum. Gel buraya. Hop. Hop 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 hop. Oğlum dur. Gel gel. Come on man. Aa yes. Seni öldüreceğim lan. Öl lan artık. Oğlum daha ne kadar mızrak yesin bu. Canımız ne durumda? Mükemmeliz. Gel buraya gel. Gel gel, öyle kaçmak. Yeah. Ayıyı öldüreceğiz gençler. Come on. Come on boy. Come on. Easy buddy. Easy. Easy. Yeah. Ananı sikeyim yakaladım. Bırak beni, bırak. Oğlum çocuğu. Bir dahakine bir dahaki sefere oğlum öldük la.
Need some first aid.
Abi nasıl ya? Şov yaparken öldük ya. Allah kahretsin. Totoş'un çocuğu gel buraya ya. Yok abi yok. Nerede o? Gel buraya. Yuvası da bura. Gel buraya gel. Neredesin? Nerede o? Gel lan buraya.
Gel. Come on man. Come on. Come on. Come here. I am here boy. Bakayım onu nasıl içinden geçiyor.
Holy shit. Okay, this time I'm ready for you. Come on, you big bastard.
Gel bakalım koca ayı. Şansı yok bu sefer ya. Öldürdüm. Anasını sattımını öldürdüm ya. Aa, öyle ikilersin. Gel buraya. Aa, izlere bak. Aa, bunun izleri var. Come on boy. Easy, easy. Come here. Orada saklanmam bir şey fayda etmeyecek. Come on, easy. Easy boy. Easy, easy. Al. Wake up you bitch. Ölmüyor oğlum, bu nasıl bir hayvan ya? Come on buddy. I don't wanna hurt you man. Come on. I'm ready for you. Allah. Enerji yok, enerji. Biraz kaçmamız lazım. Öl be. Oğlum Allah'ın hakkı üçtür, öl be. Kaçtı bu sefer ha. Ölmüyor abi.
I can still feel my face. Which means I'm not dead. Onward.
Tamam, ayıyı öldürmenin yolunu bulduk. Kurtları da böyle öldüreceğiz. O ayı bir de hayatta gelmez abi. Ayıya ayarı verdik. Güzel oldu. Güzel oldu. Malın yuvasında yatacağız bir gün. Yatmayız ya. Oradan da alacağımızı aldık. Şimdi gidelim mi yukarıya? Abi yukarısı çok uzakta ya. Orada hani ölme ihtimalimiz o kadar yüksek ki. Vallahi çok yüksek ölme ihtimali. Dur ya birader dur. Şov yapma amına koyayım. Mağarada kalalım ya. Nacak gitti bu arada. Abi Nacak'ı hemen bilememiz lazım bu arada.
This pack is getting too heavy to carry.
Az Allah ezan okunuyor. Bile birader bunu. Bileme taşı lazım bize. Burası bir tık tehlikeli oldu. Buradan bir gidelim. Burada da bir gün geçirelim. Sonra videoyu bitirelim. Siz şeyi izlersiniz YouTube. Siz zaten seri olarak izlediğiniz için ben size böyle bir bekleme yerlerini çok göstermemeye çalışıyorum. Ay var ya hiç ettim. Hiç hiç. Elemanım varsa ettim.
Ya burada yakacak çok şey var ya. Tam da ayı yuvası. Bir de bunun yavruları yokmuşum burada. Öldürmedim mi onları da burada? Harcadım. Koşamıyoruz. Yok abi, tüfek müfek hikaye amına. Kömür mü bu? Taşı ne yapayım abisi? Buradan çok güzel bir yuva. Ya burada vakit geçireceğiz ya. Ayı gelmez buraya. Şunu bileyelim. Meşalemiz. Mesela eylem. Topluyor bunu. Çıraya gerek. Lan hayır, iptal. Eylem. Bunu biraz bileyelim. Nacak çok şart gençler. Yani nacak dediği küçük ufak balta ya. Fırlatma baltası. Hunt Showdown'daki fırlatma baltası diyebiliriz. Neyse gençler. Bu bölümün de burada sonuna gelelim. Fazla izletmeyeyim size. Fazla da uzun olmasın yani. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümde de diğer kuleye gideceğiz. Sonra oradan Jeremiah'ın yanına geçeceğiz. Diğer bölümde öyle bitiririz büyük ihtimalle. Ya oradan da bir iki bölüm üç bölüm çıkabilir. üç çıkmaz da iki bölüm kesin çıkar. Neyse kendinize çok çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Beğenip abone olmayı unutmayın gençler. Bu arada Twitch'ten de takip edin. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.